Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda e, iki takımımızı birden eşleyeceğim. Geçenki talihsiz olayın üzerine biliyorsunuz ki eşleme yapamamıştık. E, o nedenle e, şimdi hani eşlemeyi düşünüyorum. Zaten çoğu yuvalığımızda yok. E, şu an hani kafesleri bekliyorum ve bu kafesleri de boşaltmayı bekliyorum. E, mesela bakın şurada e, yavruyu besliyor anne baba. O yavruyu inşallah yeme düşüreceğiz. E, iki tane daha yavru kalmış olacak. Belki e, bir kaydırma yapıp bu takımı da hemen boşa çekip e, diğer kafeslerimi alabilirim. E, saydığımda, yani ben yerleştirme yaptığımda kuşlarımda eğer bir aksilik olmaz ise e, taşıyıcıları falan zaten artık göndermeyi düşünüyorum. E, normalde hiç böyle bir şey planlamadım takımımda. E, ama dediğim gibi e, yerden kaynaklı bir problem oldu. Hani kuşlar e, tam anlamıyla sığmadılar. E, takım olarak biraz da yeri boş bırakmak gerekiyor birkaç e, kafesi. O nedenle bu takımı da dediğim gibi göndermeyi planlıyorum. Aynı şekilde e, jumbo dişimi de. E, fiyatlar konusunda lütfen e, şey yapmayın arkadaşlar. Dediğim gibi ben e, netim bu konuda. Geçenki videomda da zaten söylemiştim. E, almak isteyen olursa ben de bu. Tabii ki de yani illaki pazarında yaparız ama e, bu konuyla alakalı olaraktan lütfen benim kuşlarıma fiyat biçilmesin. E, çünkü hani onlara verdiğim emeği ben kendim biliyorum. E, biliyorsunuz zaten e, bayağı bir zorlu dönemden geçtik. E, Ramazan girdi araya falandı filandı derken e, koronaydı, carttı curttu, bizi bayağı bir zorladı. Şimdi e, hangi kuşlarımıza eşleyeceğimizi ben bir göstereyim. Ama lütfen sizden bir maşallah bekliyorum artık. E, çünkü bayağı bir e, dediğim gibi kötü olay yaşadık. Kuşlarımızın ölümü falan bayağı bir etkiledi beni. O nedenle e, hepinizden anlayış bekliyorum arkadaşlar. E, sonuçta ben de emek veriyorum. Empati yapmanız hepimizin hayrına olacaktır. Şimdi isterseniz bir e, dişilerimizi yakalayalım. İkisini birden eşleyelim ama bence bir çiftleşme olacaktır. Bu nedenle de e, ben yani parça parça eşlemeyi düşünüyorum. Zaten iki takım. Çok da bir e, fazlalık yok. E, önce ben şunları atacağım. Şu painted dişimi atacağım. Sonrasında şuradaki Japones dişimi atacağım. O ölen dişinin erkeğine. İnşallah bakalım e, güzel bir sonuçla bitiririz olayı. Arkadaşlar şöyle. Tamamdır. Bunlar şimdi muhtemelen çiftleşeceklerdir. Evet, dişi zaten kuyruk kaldırdı. Evet, hemen bir yuvaya gitme oldu. Yuvalığa folluk koymuş muyduk? Koymuşuz, tamam. Bu M D F kafesi falan özellikle ellemiyorum ben bu arada. E, çünkü kafeslerden daha bir haber alamadım. E, kargolar çok yoğun. E, inşallah şu şeyden sonra falan getirecekler ya. Hani bu hafta da gelsin istiyorum artık. Çünkü hani size söz vermiştim. O söz verdiğim videoları da çektikten sonra bakalım bir hal çaresine bakacağız. Bu arada dişi anında dediğim gibi yuvaya gitmeye başladı. Maşallah artık. Ee, bu takımı da dediğim gibi ben, benim demirbaşlarımdan. Zaten arkadaşlar Özge'nin falan e, kanından kalan son e, kuşlarım.
O nedenle benim için değerliler yani. Erkek şöyle bir bakın görüyor musunuz? Dişi erkek kur yapıyor. Erkek şöyle bir baskınlık kursa mükemmel olacak. Size bir şey diyeyim mi? Ee, ben buna mor dişiyi de denedim. Mor dişi de bu erkeğime kur-, kuyruk kaldırdı. Eğer olursa da bir ağız belki onunla alabilirim. Evet, bir çiftleşme gerçekleşiyor şu an için. Evet, hayırlı uğurlu olsun inşallah. Anında çiftleştiler gördüğünüz gibi. Maşallah. Hiç durmadan yola devam. Bu yazın üretim olacak. Ee, zaten hani evde olmayacağım. Maksimum bir haftadır. Evet, bunun ilk çiftleşmesi gerçekleşti. Ee, devamı gelirse de artık hayırlısı. Diğer takımı bir atalım. Şöyle gel bakayım. Çok kaçıyorlar ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani normalde kafeste yakalanmayan kuşlar bunlar. Gel bakalım. Ben şunu bir yakalayayım. Gerçekten çok felaket kaçıyor. Evet, yakaladık. Şimdi bakalım bunlarda ne olacak. Şöyle gösterelim bakalım. O, bu dişi de direkt yuvaya gitmeye başladı. Diğerlerinde daha herhangi bir çiftleşme tekrardan olmadı ama bunlar da olacaktır. Çünkü bunlar daha öncesinde denediğimde çiftleşmişlerdi. Şöyle bir tutalım bakalım ne yapacaklar. Bu arada Ramazan da bitti hayırlısıyla. Şöyle. Dişi hemen zaten yuvaya dünden girmeye meyilli. Ee, o inşallah yumurtlayacak bununla da. Biliyorsunuz bundan bir önceki erkeği D F'ydi. Bunların renkleri çok yakıştığı için bir eşlemek istedim. Jumbo Japones eşlememiz olsun. E, yavruları inşallah iri çıkar diye. Böyle bir e, düşüncem oldu. O nedenle zaten eşledim. Evet, şu an dişi yuvada, erkek de kur yapıyor. Aslında dişiyi bir çıkartalım mı dışarıya? Aa yok, belki içeride çiftleşme olur diye düşünüyorum ama. Şöyle bir dişi çıksa, bir çiftleşme gerçekleşse bunlarda da çok iyi olacak. Çünkü geçenlerde çiftleşmişlerdi. Eşlediğimde diğerleri de şu anda kur yapıyor. Dişi kuyruk kaldırıyor. Çiftleşmeye başlarlarsa göstereceğim. Ama şu an için herhangi bir hareketlilik yok, yok yani. Sadece kurlaşma var. Bu dişide de sürekli yuvaya girme var. Bunlar da muhtemelen yumurtlar. Ee, bu takım şimdilik burada kalsın. Hiç önemli değil. Ee, bakıcıları yerleştiririz. Zaten e, bunları da yeni gelen kafeslere kaydırmayı düşünüyorum arkadaşlar. E, kafesleri kurduktan sonra biliyorsunuz ki ben e, karşı duvara altmış otuz beş kafeslerimi kuracağım. E, onları da oraya kaydırmayı düşünüyorum. E, sizlere de bir suni dölleme videosu isteyenler vardı. Hani alttan çeker misin, kuşu nasıl elinde tutuyorsun diye. Arkadaşlar onun da videosunu da yakın bir zamanda çekerim. E, müsait artık ne zamansa o zaman çekerim. Bakın bu arada e, ta-, satılık dediğim takımım da yuvada.
Dişisi yuvasına falan giriyor. Herhangi bir problem yok. Ufak tefek bir dışkıda büyüme var ama öyle çok fazla bir şey göremedim. Eğer almak isteyen olursa kuşlar yerli boyutu. Bakın dişisi de zaten yuvada. Hani öyle yuvadan çıkmayan bir dişi. Ee, şu an için bayağı bir yoğun şekilde giriyor. Ha, isteyen olursa şöyle e, kafesini getirirse e, yuvalıyla beraber de verebilirim belki. E, duruma göre bakalım, yuvalıklarım ayarlanma, ayarlanırsa eğer veririm. Ayarlanamazsa e, artık kendi yuvalığınıza aktarırsınız. Burada da erkeğim. Şöyle bir dişiyi bir çıkartalım. Anında yuvaya girdi ya. Heh. Erkek bir gitse yanına hemen. Dişi biliyorsunuz bu yuvalığa alışkın. Ee, normalde aslında ben bunu M D F kafese de atsam orada da yumurtlar yani. Bu dişi orayı iyi biliyor. Hatta şöyle yapabiliriz bu videodan sonra. Ee, erkeği M D F kafese çekelim. Dişiyi de hemen yanına atıp Japones takımı da buraya koyarım. Bence o e, yöntem de iyi olur. Çünkü dokuz takım falan öteki kafeslere koyacağım. Diğer e, bakıcılarımı da bu kafeslere koyduğumda yer e, fazlasıyla yetiyor. Zaten dediğim gibi şu anda da o Rainbow, bak, Rainbow taşıyıcıları da şu anda çiftleşmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Erkek bayağı bir baskı yapıyor. Bir saniye, bunlardan hemen sonra onu göstereceğim bir hareketlenme olursa. Bu tekrardan yuvaya gidiyor. Şu an onları izliyorum. Erkek çiftleşme kuru yapıyor arkadaşlar. Dişiye yem falan kusmaya çalışıyor. Bunlarda herhangi bir hareketlenme olmazsa hemen onları göstereceğim. Evet, yuvaya girdi. Bakın hemen göstereyim. Görüyor musunuz? Erkek bayağı bir dişinin üzerine falan gidiyor. Hani dediğim gibi bu takımı da almak isteyen olursa yuva hazırlığına başladı. Daha yeni başladı zaten. Ee, iki gün falan oluyor. Eğer almak isteyen olursa da yardımcı olurum. Ee, biliyorsunuz ki şunların yavruları. Kardeş kuşlar. Ee, eşleme yaptım. Hiç problem yok. Daha önce aldığım kardeş yavrularda. Ee, bakın bunlar da yuvaya giriyorlar bu arada. Hani hiç problem yaşamadım. Siz de yaşamazsınız. Zaten kardeş kuş olunca da hiçbir şey fark etmiyor. Hatta soyu daha da kaliteli hale getiriyorsunuz. Şimdi bunların altından muhtemelen ee, yani jumbo tepeli gelirim ama dişin de tam tepe olması çok daha iyi olurdu ama neyse. Evet, erkek şu an yoğun bir kur yapıyor. Evet. Bence bunlar çiftleşir ve yumurta, yani yumurta gelir bunlardan. Evet. Dişi kuyruk kaldırıyor ama tam müsaade etmiyor. İnşallah adam akıllı bir çiftleşmeyi video sonunda da görürüz.
Erkek sürekli kovalıyor yalnız. Onların sesiyle de şunlar da sürekli olaraktan e, ötüyorlar. Yani muhtemelen ben yine aynı şekilde şu mavi erkekte, e, bu erkekte falan suni döllemeyi size gösteririm. Çünkü bunlar da çok net gözüküyor. Aynı şekilde diğer tarafta gri erkekte. Hadi bakalım ayak atıyor. Yani renkleri falan çok yakıştı zaten de. Bak dişinin çiçeklerini falan görüyor musunuz arkadaşlar? Yani öyle kusurlu falan değil. Ee, o nedenle yavruları falan da güzel geliyor. Ee, diğer tarafta da sultanların e, yavrusunu tabana indireceğim. Ee, Bulut'un o yavrusu zaten sürekli tabana atlayıp atlayıp duruyor. Neyse biraz da diğer takımlara bakalım. Ee, onların yavrusu zaten tabana atlayıp atlayıp duruyor. O sarı yavru biliyorsunuz Japones ve D F'nin yavrusuydu. Ee, onları bir ayırmam lazım. O yavru zaten yeme düşmek üzere. Çok yakındır yani yeme düşmesi. Burada bunlar sürekli çiftleşiyorlar biliyorsunuz. Daha yeni eşe attık. Atmamızla beraber çiftleşmeler başladı. Yuvasını da bu şekilde ayarladım, koydum. Ee, ilkten özellikle çok fazla bir e, yuvayı hani hunharca temizlemedim. Çünkü e, dişi yuvaya ufak tefek de olsa kaka yapıp kirleten bir dişi. E, ilerleyen günlerde özellikle temizleyeceğim bunların yuvasını. E, bilerek bilinçli bir şekilde öyle yaptım. Hani bakın arkadaşlar. Yavrusu olan kuş felaket derecede su içer. Hele ki bir de o e, sulukta banyo yapıyorsa onu var ya hani bitirir ya, o kadar söylüyorum, bitirir yani. Bir günde bitirir hemen onu. O yüzden sık sık tazeleme gerekir. Ben de onun idaresini yapıyorum mecburiyetten. Ee, her zaman da anında değiştirmelik bir vaktim olmuyor. Evet, şu dişi e, hafif tüyde yalnız, ondan dolayı da çiftleşme olmuyor olabilir. Ama bu erkek bunu bastırır ve e, çiftleşme gerçekleşir. Zaten dişi çok e, felaket derecede kızgın. Erkeğe de kur yapan cinsten. Hatta ben o dişiyi şuradaki mavi erkeğime düşündüm ama e, nasip bunaymış, renkleri daha güzel uydu. Yani o ölen dişiden dolayı da nasip arkadaşlar, nasip işte. Hani nazar falan ama gerçekten nasip. Hani o bizim nasibimizden çıkmış ama keşke hani deseydim ki tamam zaten hani öleceği vardı. Hani şöyle söyleyeyim, hastaydı, carttı, curttu diyebilseydim keşke. Keşke elimde bir anda öyle ölmeseydi. Ee, tek üzüldüğüm nokta bu yani. Hani hayvanın pisi pisine ölmesi. Başka hiçbir şey değil. O nedenle halen daha e, mesela ben D F'nin de halen daha etkisinden çıkamadım diyordum ya, o sebepten çıkamadım diyordum. Yoksa hani Allah korusun hani bir hastalıkta falan ölseydi e, hani ben derdim ki tamam zaten kuş hastaydı. Ben de elimden geleni yaptım ama kurtaramadım. E, en azından hani böyle bitti diyebilirdim. Ama nasip.
Evet. Bunlar bence çiftleşecekler. Hatta video sonunda bile çiftleşirlerse hemen çeker, e, kapak fotoğrafına koyarım. Çünkü geçen bir e, yan yana attığımda da bir çiftleşmeyi sağ, yani e, çiftleşmeye çalışmışlardı. Erkek dişinin üzerine çıkıp bir düşmüştü. Eğer bu videodan sonra da yakalayabilirsem sizlerle paylaşırım. E, kapak fotoğrafına koyarım. Evet, benim diyeceklerim bugünlük bu kadar. E, çiftleşmelerimizi umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bu takımı da satıyorum. E, alan hayrını görsün. Aynı şekilde jumbo dişiyi de satıyorum. Hepsini beraber alanı da güzel bir fiyata veririm. E, beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.